Güzel devam ediyor.
Sen nereye giymeyi unutmuşum.
U S.
United States of America.
No, America.
Now look eyes.
Sevmek lazım, görmek lazım.
Don't feeder. Havamızı bozmayalım. Don't feeder. Hop. Dance. Salla.
Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Bodrum bana, ben Bodrum'a özelim.
Jockey doğum şunu öldürsene.
Jockey.
Alış çok iyiydi yalnız. Helal.
Adam
Pola Deruk. <laughs> Salak. Görünce anladım var ya kombininden, onun için atladım.
Mitrein abim de valla ne güzel ya. Günlük beş yüz abone geliyor, kamera açıyor. Ben ben de mi yapsam bunu acaba ya? Olur o zaman mı olacaksınız abone ya?
Üstüne şerefsizin. Salak Pola. Discord'dan da salak Pola yazayım. Burada biri var. Deluk mu? Pola'yı mı vurdum? <laughs> Salaksın ki. Kolay değil, zorlanmadım. Salak. Hepsi sana girsin. Nokta. <laughs> Benden çıktıktan sonra da sana girsin. Çok ayıp. Şöyle patlıcan göndereyim, tamam.
Ya yapma kardeşim, troll yapma. Amına koyayım, sizin de hep bir
O adam neye sinirlendi yine amına koyayım.
bahaneniz var. Reis kızma ya, troll. Şaka yaptık. Yapma ya.
Bu arada
Bu kadar mizah seviyenizde şaka yapmaya çalışmayın ya.
Oyuncu kaybetmek Ay ay o bomba klibe gelmedi.
Sikim küçük değil bu <laughs> Yanlış anlaşılmasın. Yani iyi bir mizah seviyesi var.
Değil mi? Oğlum ben küçükken neyden korkuyordum biliyor musunuz? Denizde işiyordum ben de. Ben de öyle insan, yani öyle çocukluk geçirdim. Balık yer diye korkuyordum pipimi. <laughs> Vallahi billahi. Ama öyleydi vallahi billahi. O benim küçüklük şeylerimden.
Ne alaka oğlum? Şortu çıkartıp mı işiyordun amına koyayım?
Eee. Vallahi ben şortu ben yiyeyim mi? Ya s**tir git Taylan, ne diyorsun amına koyayım ya? Ben çıkarıyordum oğlum şeyi. üç santim amına koyayım chat, düşman götüne. Bir filan da o zaman <laughs> küçük.
Pacify diye bir oyun buldum, onu oynayacağız.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Gerçekten şortu çıkarmayıp mı yapıyordunuz siz iş, bu denizde işlemeyi? Ben anlamadım yani. Öyle mi? Nasıl ya? Amına koyayım ben niye ben mal mıyım o zaman ya?
Haydi bakalım oğlum.
Geldi ya.
Oğlum beni kardeşim geçme.
Bu çocuğu bırakma bana artık! Ananı s**eyim seni ya!
Ne kadar edepsiz.
Köpek var mı
Ananı sikim, ananı beni bloklamayın artık lan. Kanka git göle gir. Orospunun oğlu git göle gir. Ananı sikerim senin bak. Ananın amında göl, ananın amında.
Ananın amı nerede
oğlum? Çocuk.
Kalbim sıkışıyor ya. Bu orospu çocuğuyla oyun oynayınca
Baba bir şey söyleyeceğim. Anam acı bacı filan kalmadı, ne oluyor ya?
kalbim sıkışıyor ya. Bahçenin sağından çıkacak öyle gidiyorsun. Bir ay bu çocuğu.
Ay.
Her şey müdahale ya.
Wow.
Ben böyle şey görmedim. İnanılmaz çocuk gibi ya adam. Yapma dedim. İnan değil ya.
Believe that. <laughs> Wow. Koş. Koş.
Tıklas.
Kanka.
Şey yapıyorlar mesela, şişme yatağın üstünde.
Hoş geldin usta.
Kendini yağlayıp full sliding yapıyor üstünde. Öyle şeyler biliyor. Olmuyor mu?
Hayır. Gerçekten
Bir dakika bir şey söyle. Hayır.
Baba ben sana o zaman bir belalı bulldog uğur yapayım.
Bunu da izledik.
Neye bakıyorsun lan?
Merhabalar.
Ace'in bir canı var. Ben sol dibe geçeyim, sana solda.
Dur dur ses verdi. Tamam Heaven ya.
Oyunu öğretelim dedik.
Bu kız biraz önce bin sekiz yüz abone değil miydi ya?
Aptal. Ya bunu da düş. Atıyor.
Tamam.
Lan baba biri götüme giriyor. Çık şuradan ya.
Onlar yalnız attığı yalana bak.
Nerede oğlum?
Kırılık tutamazlar.
Çok oku.
Çiziyor hem de. Abla kakam geldi yayında, ne oldu?
İzledik bunu da pqueen.
Aa, çok iyi bir
Bu deli ne yapıyor yine amına koyayım ya?
Lan oğlum düzgündür lan.
Evet Kemalsiz daha iyi oğlum Twitch.
Gitsene oğlum.
Bunu da izledik.
Ben doktor olacağım, götüm nasıl? Sağlık olarak mı? Normalde güzel. Sağlığı da ishalim kanka. Elini bir kere götüme sok. Kante gel kanka. Lan lan. Gel karnımda uyu gel. Burnundan emzir yazanları banlasana. Kısırlaştırmayınca eşyaları s**lar. Benim benim yavrularım istediğini s**ebilirler ve benim istiyorsa gelsin benim götümü siksin.
Ya bu vallahi bu ruh hastası amına.
Ağzına sıçarım. Lan!
At şimdi bana onu.
Git lan buradan.
What are you saying?
Yürü git lan buradan.
Okay, chill, chill.
Arkadaşlar. Arkadaşlarımı tanıtayım öncelikle.
Evet.
Sağ tarafımda.
Evet, ne diyecek çok merak ediyorum.
Böyle bir orospu. Bak böyle bir orospu. Alkol, kumar, hepsi var. İğrenç bir insan. Sol tarafımda da dünyanın en şu havuçtan ye ya bakalım. Bak ye kanka.
Alo.
Davet attım sana.
Bro atmasanıza be. Atmasanıza be. Atmasana. Atma atma atma. Atma.
Bu amına koydum taşınmadan var ya bunu bunu deli edeceğiz bu ya bu. Taşınmadan var ya bunu deli edeceğim ya amına koyayım. Bir gelsin bu piç. Hala amına koyayım tatile gidip benimle uğraşıyor ya. Bana gidip renk körü testi falan atıyor Instagram'dan falan. Vallahi rahatsız amına koyayım ya. Yemin ediyorum rahatsız ya.
Atma diyorum. Atma, ses geliyor, atma. Ses geliyor, atma diyorum.
Baga girdi, baga girdi, baga girdi.
Atma.
Biraz yaklaşmış durumda kendine müzisyen götürüyor. Hocam bunu da izledik ya vallahi yeter.
Şu yani şunun çizim olduğu o kadar belli ki yani. Bunu anlamayacak gerçekten cahil falandır. Baba bu da gerçek işte ama. Ha bir dakika bir dakika. Bir dakika ben burası da çizim sandım oğlum. Ona göre karar verdim. Bu çizim bu çizim gibi yani.
İnandım inandım tamam.
When I was just a little girl, I asked my mother, what will I be? Will I be
O otuz altı mı yüz otuz altı mı?
pretty? Will I be rich? Here's what she said to me. Que sera, sera.
Queen ya vallahi yapıyor bu sporu ya. Hadi bakalım. O zaman